Evet arkadaşlar, ilk defa sekiz K çekim yapıyorum. Güzel bir yer denk geldi. Birlikte çıntarlarımızı, kanlıcalarımızı, çam melkilerimizi görelim. Buyurun. Tabi buralar dik, yama, biraz zor oluyor haliyle. Ama tabi mantar bulduğunda her şey bitiyor. Bütün yorgunluk. Gördüğünüz gibi mantarlarımız harika. Bunlar beşi bir yerde olmuşlar. Ya mükemmel. Devam ediyoruz. Bakın burada da mantarımız kendini gösteriyor. Oo, muhtemelen daha buralarda vardır. Aramaya devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum şimdiden.